Evet arkadaşlar, şimdi ise efendim yine Remote Access ile ilgili olarak e, V P N bağlantısı yapacağız. Bununla ilgili efendim ağ bağlantılarıma girdiğimde, buradan efendim ağ bağlantılarıma girdiğimde özelliklerin içerisinden buradan efendim e, default switch e, internet bağlantısı olan bir e, adaptörüm. Bir de efendim e, yüz yetmiş iki iç ağ olan Hyper-V'nin kullandığı yüz yetmiş iki on altı on iç ağ olan internet bağlantısı olmayan bir ağ bağlantısı. E, bunun özelliğine baktığımız anda e, ayrıntılarına girdiğimiz anda yüz yetmiş iki on altı ona bir. E, buradan efendim tekrar default'a baktığım anda da bunun da özellikleri efendim yüz yetmiş iki on dokuz yetmiş altı bir ağını kullanıyor bu adam. Fakat bu ağın e, default switch'in ayarlarına dokunamıyor çünkü Hyper-V bunu efendim e, dinamik olarak adreslediği için herhangi ufak bir değişiklik yaptığım anda efendim e, çalışmıyor. Onun için e, default e, switch'ten hiçbir şekilde e, e, ayarlarıyla karışmıyorum. Çünkü neticede e, Hyper-V'nin kendi kontrolünde olan bir efendim e, ağ adaptörü. Peki ben buradan çıktım. Hyper-V'ye giriyorum. E, Hyper-V'yi açayım. Hyper-V'yi açtım. Buradan e, şu anda efendim buradan iki tane benim e, A D server ve P C bir var. Bundan efendim A D server'ımın e, internet bağlantısı var. P C server'ım internet bağlantısı yok. Bunların ağ bağlantısına baktığım anda ayarların içerisinden e, bunun bir tane ağ bağlantısı default switch'ti diye efendim A, e, A D server'ınki var. Bir de iç bağlantısı var. Bir tanesi internetten internete çıkıyor. Öbürü ise iç bağlantı şeklinde var. Aynı şekilde P C birin de özelliklerine baktığım anda P C birin de yine aynı şekilde ağ bağlantısı var. Sadece iç ağ şeklinde gözüküyor. Peki buradan efendim ben bunları kapattım. Şimdi efendim sanal makinelere bağlanmaya çalışayım. Ben A D server'a bağlan dediğim anda bağlandı ve şu anda A D server'ın içerisindeyim. Ee, buradan efendim C M D şeklinde diyorum. Bu buradaki bana efendim I P config şeklinde olan bilgilerimi, çünkü ağ bağlantısı var. Kendi I, e, şeylerimi, I P'lerimi almam lazım. Çünkü şuradaki I P numarası benim için önemli. Hangisi bu? Ee, yüz yetmiş iki on dokuz e, yüz doksan bir iki yüz kırk dokuz nolu I P benim dış I P'm olacak. Onun haricinde yüz yetmiş iki on altı ona dört de efendim kendi iç I P'si olacak. Ama buradaki benim için önemli olan yüz yetmiş iki on dokuz yüz doksan bir iki yüz kırk dokuz I P'si. Peki ben bunu buradan efendim indirmeyeyim. Direkt buradan aşağıya indireyim. Bu sefer şeye bağlayayım. P C bire bağlanayım. P C biri de ben maksimum açtım. Bunu da efendim C M D şeklinde diyelim. Ee, Bunda e, I P config dedim. I P config, e, I P config config e, all diyelim buradan. Hatta kafamıza karıştırmaya gerek yok. I P config dememiz yeterli. I P config all'a gerek yok. Config diyelim. Buradan efendim yine on altı şeklinde bir I P'miz var. Yine default gateway olarak e, ada server'a bağlı şeklinde. Peki bu adam internete bağlı mı diye efendim Google'ın D N S'ine e, ping atalım. Ve şu anda efendim Google'ın D N S'ine efendim e, ping'e herhangi bir şekilde cevap gelmiyor. Yani internet bağlantısı yok. Her ne kadar burada efendim kendisi internet bağlantısı gözükürse de normalde efendim ada server'a bağlandığı için kendisi internete bağlı şeklinde gözüküyor. Ama gerçekten bir internet bağlantısı yok. Şu anda yatan o şekilde var. Yine aynı şekilde efendim yani tarayıcı da açtığımız anda buradan e, W W W Google'a girdiğim anda zaten Google'ın da açmaması gerekiyor. Yani fazla vakte gerek yok. Peki bunu efendim şeye bağlamak için, e, V P N bağlantısı kurmak için şu anda e, yapmam gereken şey önce gidip ada server'ımın içerisine ada server'ına bağlandım. Ada server'ım içerisinde Server Manager şeklinde açıyorum. Server Manager'dan e, role ekle, add role and feature şeklinde, yani daha önceden yaptığımız gibi, R R A S yaptığımız gibi bu sefer buradan efendim e, şey yapacağız. Bu sefer V P N yapacağız. Yine R R A S'ı yükleyeceğiz ama bu sefer V P N ayarlamasını yapacağız. Yine aynı şekilde Remote Access diyorum. Next diyorum. Next. Buradan efendim routing diyeceğim. Add feature. Next, install şeklinde. Efendim buradan e, kendisi efendim kursun. Bu olmazsa şey yapayım ben. E, neyse zaten bitirdi. Bu arada şey var, e, kaydımız ne alemde? Kaydımız devam ediyor galiba bildiğim kadarıyla. Evet, kaydımız devam ediyor. Tekrar ben buradan e, tekrar e, ada server'a geldim. Close dedim ve buradan bitti. Yani kurulum tamamladı. Buradan gelelim. Diyor ki buradan efendim e, Start Wizard şeklinde var. Buradan efendim çeşitli ayarları yap şeklinde söylüyor. Buradan Deploy V P N only şeklinde seçenekler var. Hiç bunlara gerek yok. E, yine bizim kıldığımız şekilde nedir? Efendim e, doğrudan doğruya yine Remote Access'e giriyorum. Routing and Remote Access'e girdim. Buradan ada server'ımı açtım. Buradaki problem şu. Bu sefer efendim buradan Properties şeklinde giriyorum. Configure Enable değil de Properties şeklinde girdim.
Peki e, buradan girdik. Buradan e, Custom Configuration şeklinde söyleyelim. Buradan sadece V P N Access şeklinde yapacağız. E, finish şeklinde biz efendim önce bir e, servise start edelim. Doğru. Servisi start etmeden ayarlamaya kalktık. Önce efendim V P N'i kurduk. V P N şu anda çalışmıyordu. Efendim V P N'i kurduktan sonra start dedi ve biz buradan finish şeklinde dedik. V P N geldi. Tekrar ada server üzerine girdik. Bu sefer properties şeklinde dedik. Buradan properties içinde I P dört ayarlarına girdim. Burada static I P kullanacağım. Burada önemli olan şu. Server'ımın I P'sinin efendim e, bir üstünden dört beş tanesini alacağım. Eğer hatırlıyorsanız server'ımın I P'si neydi? E, yüz yetmiş iki. Buradan delete diyeyim. yüz yetmiş iki. Delete dedik. yüz yetmiş iki on dokuz. E, delete diyelim. Ondan sonra yüz on dokuz, yüz doksan bir. Sonra iki yüz kırk dokuzdu. iki yüz kırk dokuzu server'ımın kendisi kullandığı için ben buradan efendim iki yüz elli diyorum. iki yüz elliden itibaren I P dağıtsın. Tekrar yüz yetmiş iki, on dokuz, yüz doksan bir, yüz doksan bir ve iki yüz elli dördü kendisi kullanıyor, elli beşi kendisi kullanıyor. iki yüz elli üç diyerek efendim buradan dört tanesine I P dağıtsın şeklinde istiyorum. Ve apply dedim. Apply dedikten sonra efendim OK dedim. Ve buradan efendim aslında servisim bitti. Peki bundan sonra bir şey de yapmam lazım. V P N için efendim V P N user tanıtacağız. Ee, bunun için de tekrar ben buradan gireyim. Ee, buradan burayı kapattım ve aşağı indireyim. Problem yok. Tools menüsünden efendim buradan e, Directory, User ve Computer şeklinde gelip buradan bir V P N user tanıtacağım. Aslında ben buradan tanıttığım V P N user'a gelip de buradan e, özelliklerine bakarsak V P N user'ın efendim e, neticede bir e, kullanıcı tanımlar gibi tanıtabiliyoruz. Buradan new diyerek efendim new diyerek e, nedir? Buradan efendim yeni bir user deyip efendim V P N user şeklinde tanıtabiliriz. Olmasa tanıtayım. E, veya bu birini silip mi tanıtayım? Bunu buradan tekrar sileyim. Delete diyelim. Okey, problem yok. Yine new diyelim buradan. New efendim user. Yine adı e, V P N user şeklinde olsun. Ondan sonra yine login name, yine V P N user, V P N user şeklinde dedik. Yani V P N kullanıcısı. Next diyelim. Buradan benden şifre isteyecek. Bunu ters yapıyorum. Önce bunu kapatıp bunu yapacağım. Şifremi veriyorum.
Yine aynı şekilde şifremi tekrarlıyorum. Next dedik. İnşallah doğru şifremi verdik. Burada önemli olan V P N user'ın adı efendim A D M I O lokal şeklinde efendim bir domainden isim alıyor. Finish şeklinde bitirdik. Burada işimiz bitmedi. V P N üzerine bir ayar daha yapmam lazım. Buradan geldim V P N üzerine. Properties dedim. Buradan V P N'i efendim dial-in yani aramakla ilgili efendim allow access şeklinde yani e, uzak bağlantıya ve efendim e, dial yani uzak bağlantıya, ne diyeyim efendim, remote bağlantıya izin ver şeklinde bir seçeneğim var. Allow dedim, apply dedim, OK dedim ve bu şekilde efendim V P N user'ım bitti. Burada benim serverda yapacağım şeyler, ayarlarım bu kadar. Bu sefer gittim e, şeye P C'ye geldim. P C'nin içerisinde buradan. Ondan sonra tabii şeyi kapattık mı? Server'ı kapattık mı? Server'ı kapatmayayım. Server'ım burada kalsın. Tamam. Server'ım benim burada kalsın. Burası efendim neresi onu da bilmiyorum. Ee, ben şu anda buradan e, burayı da kapattım. Neredeyim ben şu anda? Ben P C bire gireceğim. P C bir şu anda burası. Problem yok. P C birdeyim. Buradan efendim ağ bağlantına giriyorum. Buradan efendim e, istersen buradan şeyden buradan girebilirsiniz. V P N şeklinde. Ve buradan setting'den de girebilir miyiz acaba? Veya ayarlar diyebilir miyiz? Ayarlar uygulama şeklinde dediğimiz anda buradan e, ne var? Efendim ağ ve internet şeklinde girebiliriz. Neticede her halükarda buraya geliyoruz. Yani V P N ile ilgili seçeneklere geliyoruz. Bir daha geleyim ben buradan. Burada ne diyoruz? Buradan efendim yine ağ ile ilgili seçeneklere geldik. Burada zaten internete bağlandınız diyor ama internete bağlı olmadığını ben zaten biliyorum. Yani bu adam bizi kandırıyor. C M D şeklinde ben bakarsam buradan. Zaten kendisi şey yapmış. Direkt ben Access'i kurduktan sonra tam internete bağlanmış bu adam. Problem değil. E, neticede e, V P N'den kendisi bize V P N bağlantısını yapacağım. V P N bağlantısı ekle diyorum. Buradan V P N bağlantısı Windows yerleşik. Bağlantının adı efendim V P N şeklinde olsun. E, V P N şeklinde dedik. Sunucunun adresi yüz yetmiş iki on dokuz nokta yüz doksan bir nokta efendim iki yüz kırk dokuz. Kullanıcı adı ve şifreyi buradan efendim e, yapıştır şeklinde aldık. Buradan şifremizi girdik. M A B nokta altı kaydı şeklinde buraya bağlandık. Şu anda V P N bağlantım var. V P N'den efendim ekle dedim. Bağlan dediğim anda şu anda bağlantı tamamlanıyor ve efendim bağlandı. Şu anda aslında benim V P N bağlantım var. Tekrar e, efendim ağ yapılarına girdiğim anda buradan, bağlı şeklinde girdiğim anda buradan efendim V P N şeklinde var. Bunu özelliklerine girdiğim anda buradan var. Bir de buradan efendim V P N'de ne yaptık buradan efendim e, normalde kendisi I P adresi olarak yüz yetmiş iki on dokuz yüz doksan bir iki yüz elli bir I P'sini almış. Ve ben buradan e, şuradakini e, C M D şeklinde diyelim. C M D şeklinde dedik. Buradan efendim e, tracert. Evet, mesela sekiz nokta sekiz nokta sekiz nokta sekiz şeklinde Google'a giderken hangi I P'leri almış? I P izini görebiliyorum buradan. Önce işte bak gitti kendisi efendim yüz yetmiş iki oradan efendim I P'sini aldı. Sonra efendim gitti anakarttan yüz yetmiş iki on dokuz yüz yetmiş altı artı bir ağından geçti. Ondan sonra efendim benim e, Tende Home dediğim efendim benim e, modemimin e, ağından geçti. Sonra efendim yüz yetmiş ikili bir e, ağ neyse Telekom'un kendi ağı. Bundan sonra ne yapıyor kendisi? Farklı farklı ağlardan geçerek ne yapıyor beni? İnternete bağladı. Ve şu anda bir Google'a gitmek için bu kadar ağdan geçerek ne yapıyorum ben? Yaklaşık olarak on üç tane ağdan geçerek e, ne yaptım efendim? Google'ın e, D N S'ine ping atabildim. Peki I P config diyelim. I P config config şeklinde dediğim anda I P benim config'im. E, dış I P'm benim nedir? Efendim e, yüz yetmiş iki on dokuz yüz doksan bir iki yüz elli bir şeklinde bir I P aldı. iki yüz elli ağından geçti. iki yüz elli bir I P'sini aldı. Çünkü biz ne yaptık kendisine? iki yüz kırk dokuzdan sonra iki yüz elliden sonra daha şeklinde dedik. O şekilde I P'sini aldı ve V P N bağlantımızı ne yaptık burada? Bitirmiş olduk. Aslında V P N e, biz nedir efendim? E, sanal kişisel ağ anlamına geliyor. E, bu şekilde aslında e, şu anda biz e, normalde V P N'den internete çıktık. Ama ayrıca mesela bunu da şeyde kullanıyorlar. Özellikle mesela bu dış ağlarda efendim e, kendi I P'lerini gizlemek istediklerinde V P N serverlar var. Bunlarla ilgili efendim gerekirse Kiralıyorsunuz. O şekilde V P N'e bağlanarak internete çıkıyorsunuz. Ve çıktığınız anda sizin lokal I P'niz veya efendim Türk Telekom'un size vermiş olduğu I P yerine efendim uluslararası bir firmanın efendim yurt dışından bir I P alarak ne yapıyorsunuz? I P takibini e, nispeten e, engellemeye çalışıyorsunuz. Bu arada şunu da söylemeye gerekim var mı bilmiyorum ama yani internette efendim surf yaptığınız anda, geçtiğiniz anda gördüğünüz gibi burada şu anda benim için yaklaşık on üç tane yerden, hadi bunun iki tanesi benim evimde ki olsun, bağlantı olsun. En az on tane yerde ne yapıyorsunuz? İz bırakıyorsunuz ve bu her geçtiğiniz ağlarda sizin I P numaranız, sizin girip istediğiniz, aldığınız veri paketlerinin birer kopyası ne yapılıyor? Aslında kaydediliyor. Yani V P N bağlantısından I P'lerinizi gizleseniz bile iyi bir analizden elbette ki I P'leriniz ne yapacaktır? Bulunacaktır. Bir de şu var, e, bu I P'leri eğer efendim bu I P'ler nereye ait deyip de efendim eğer Google'a sorduğunuzda da farklı farklı ülkelerin efendim e, D N S'lerini ne yapmanız lazım? Bulursunuz diyorum ben. Ve bu şekilde V P N bağlantısı bağlantısı bu. E, buradan ben kaydı bitiriyorum.